Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün babama çok büyük bir kışkırtmayla yine karşınızdayım. Ne yapacağımı sormayın. Evdeki televizyonu dedim çöpe atayım arkadaşlar. Baktım. Baktım işte babam çok beni vuruyor. Dedim ona bir bedel ödeteyim, bir bedel ödeteyim. Aklıma ne yapabilirim, ne yapabilirim derken tam o esnada televizyonu dedim götüreyim çöpe atayım. Hem onun içi rahatlasın hem benim içim rahatlasın. Fazla detaya girmeyeceğim arkadaşlar. Sizden ricam videoyu beğenmeyi unutmayın. Hadi şimdi geçelim sahneye. Ben dedim bak, bana karışma. Bana karışırsan sorumluluklarına katlanırsan dedim. Ona dedim. Ben bu telefonu götürürüm çöpe atarım dedim. Ona ne yapacağım? Ben dedim bak bana karışırsan seni hayatta kaydırırım. Bu evde bütün eşyaları satarım dedim mi? Dedim. Onun için şimdi izleyin.
Cüzdanını aldın.
Getir cüzdanımı getir.
Cüzdan.
Ben dedim bak, bana karışırsan biter. Burada her şey biter. Ben bu televizyonu götürüp satıp parasını da yiyebilirdim ama ben bunu çöpe atacağım. Kılgına para mara da lazım değil, sağlık olsun. Cüzdan aç.
Geri çıkaracaksın.
Aç aç. Oo. Gel kameraman gel. Arkadaşlar böyle videoların gelmesini istiyorsanız size zahmet bir abone olup bir like atarsınız artık ya. Bana sormayın ha, her şeyi ben anlatmıyorum arkadaşlar. Yapın, size bırakıyorum. Her şey sizin elinizde. Anladın mı? A, bu video on bin beğeni gelirse ikinci videoda evdeki buzdolabını götürürüm çöpe atarım arkadaşlar. Biraz ağır olacak ama ne yapalım? Taşırız yani de gel.
Oğlum dedim kırıldı ama ağır hava taşıması bile, taşınmaması bile. Telefon nereden kırıldı bilmiyorum telefonu. Oğlum bir de kapıyı açacağım babam karşında. Hele kapıyı aç. Oğlum evin önündeki çöpe koysak babam görse getirir yukarıya.
Daha uzağa bir yere at.
Bu sokak diye öbür sokak diye bir yerde çöp vardı. Neresi diye?
Bu sitenin karşısında.
He?
Sitenin arka tarafında.
Buran karşısı.
Ben sen götür bir tanesine hediye ederim. Hayır yapmış olursun.
Oğlum yok yok hediye niye hediye? Manyaksan. Hediye hesap şeyi kalıyor.
En azından hayır yapmışsın Mami.
Oğlum boş hayır yapmıyor. Hediye hesap babam gider geriye alır. Videoyu izledikten sonra gidip geri alır. Çöpe atsak yani en azından gitsek yerini bulamaz. Ben ona dedim. Senin hayatını kaydırırım dedim. Kimse bana inanmadı. Bana bir daha karışırsan senin için iyi olmaz dedim. Hele gel ben yoruldum biraz sen taşı.
Hayatta.
Ben seni çekeyim gel.
Yok. <laughs> Böyle mi ağrıyor Mami?
He?
Katlanacaksın artık.
Arkadaşlar sizin için nelere katlanıyorum. Görün ha. Görün. Bir mami daha doğmaz. Bir mami ölür, bin mami doğmaz. Ay. Böyle gidiyorum sen beni takip et. Bekle araba geliyor.
Dikkat et kırma.
Hı? Oğlum vurma bari alan kişi kendine hayır yapsın ama. Gönül isterdi ki. Arkadaşlar bu arada Diyarbakır eksi elli derecededir.
<laughs> Eksi de git.
Eksi elli.
Derece elli derece.
elli derece. Eksi elli soğuk oluyor.
Ekseri soğuk oluyor. Soğuğun da soğuk oluyor. Direkt buz oluyor. Ölüyor oğlum. <clears throat>
Arkadaşlar. Yemin ederim kendim için olsa asla bu kadar eşya taşımam. Bugüne kadar anam babam için bir tane poşet taşımamışım. Görüyorsunuz. Aa, bu videonun hakkını verin ya. Vallahi verin. Her şeyi ben söylemeyeyim ha.
Her şey, her şey sizler için.
Aa, bu videonun hakkını verin ha. Onun çok kovası düşüyor.
Ama eskici geliyor mami.
Arkadaşlar sadece yapmanız gereken bu video beğeni atın, yorum atın. Şimdi babam eve gelecek, o kadar dayak yiyeceğiz. Bakacak televizyon nerede? Muhammed televizyonu çöpe atmış. Babam geldi.
Anne.
Burada televizyon kumandası yok.
Hı?
Kumanda nerede?
İçeride mi?
Televizyon nerede? Televizyon nerede oğlum?
Bana söylesen ben nerede bileyim televizyon nerede?
Televizyon nerede oğlum?
Gerçeği söyleyeceğim, kızmayacak sana.
Yok kızmıyorum, süre nerede?
Bir tane fakire yardım yaptım, bildim. Ben çöpe attım yani.
Fakire verdi. Elin inde fakire mi verdin, çöpe mi attın?
Çöpe attım.
Fakire mi verdin, çöpe mi attın?
Çöpe attım. Tam bir sor niye attın? Sor anlatayım.
Elin indir. Sordum. Niye attın oğlum? He?
Para lazım diye.
E para lazım diye oğlum çöpe at sen televizyonu. Bana desene sana verirdi.
Aklıma gelmedi.
Kalk.
Nereye?
Kalk çöpe. Kalk. Kalk sen diye.
Daha nereye kalkayım baba?
Kalk geldiğin yere kalk kalk kalk. Çöpe kalk. Kalk çöpe.
Tamam ben kendim giderim.
Yürü.
Tamam ben kendim giderim.
Kalk.
Ben kendim giderim.
Kalk.
Ben kendim giderim.
Kalk. Köpek.